Fenerliyim diyenler.
Fenerle sevinip Fenerle üzülenler. Çekilişsiz kurasız.
Başka hiçbir ücret ödemeden istediği ürünü gönderiyoruz. Gümüş kaplama çakmaklıklar, rozetler, fincanlar, cüzdanlar, Hattın bir dakikası 163.500 lira olup servis süresi 7 dakikadır.
Kalemler, tişörtler, şapkalar. 0900 309 13 22.
Milliyet'in son büyük kampanyasında geri sayım başladı.
Herkese bedava 37 ekran Beko ve 51 ekran Arçelik televizyon için ilk kupon çarşamba Milliyet'te.
Bu kampanya 60 kupon avantajla başlıyor. Uyarıyoruz. Ultra mega kupon yok, katkı payı yok.
Ve bu kampanya son kampanya.
Milliyet'in istikrarlı fiyat garantisiyle bedava Beko ve Arçelik televizyona sahip olacağınız son kampanya.
37 ekran Beko 299 kupona, 51 ekran Arçelik 389 kupona.
Unutmayın, bu kampanyada ultra mega kupon yok, katkı payı yok.
Milliyet 2 gündür yok satıyor. Bu fırsatı kaçırmamak için bayinize şimdiden ayırtın.
Herkese bedava Beko ve Arçelik televizyonlar için ilk kupon çarşamba Milliyet'te.
Bu kampanya tek ve son. Sakın kaçırmayın.
Sizin için kadının gerçek dünyasını yansıtan yepyeni bir kadın gazetesi yarattık.
Kelebek, Elif Dağdeviri'nin yönetiminde baştan sona yenilendi. Tam 8 sayfa. Sağlık, güzellik, kişisel bakım, moda.
Ama yepyeni bir bakış açısıyla. Yaşama sizin gözünüzle bakıp farklı bir yorum getirmeye çalışıyoruz.
Yepyeni mutfaklar, değişik sofralar, pratik bilgiler, alışveriş rehberi, kültür sanat, hukuk, kadın hakları. Kelebek artık bir ek değil, başlı başına bir kadın gazetesi. Yeni Kelebek hafta içi her gün Hürriyet'le birlikte. Yarın mutlaka Hürriyet alın. Hürriyet, büyük gazete. Milliyet'in son büyük kampanyasında geri sayım başladı.
Herkese bedava 37 ekran Beko ve 51 ekran Arçelik televizyon için ilk kupon çarşamba Milliyet'te.
Bu kampanya 60 kupon avantajla başlıyor. Uyarıyoruz. Ultra mega kupon yok, katkı payı yok.
Ve bu kampanya son kampanya.
Milliyet'in istikrarlı fiyat garantisiyle bedava Beko ve Arçelik televizyona sahip olacağınız son kampanya.
37 ekran Beko 299 kupona, 51 ekran Arçelik 389 kupona.
Unutmayın, bu kampanyada ultra mega kupon yok, katkı payı yok.
Milliyet 2 gündür yok satıyor. Bu fırsatı kaçırmamak için bayinize şimdiden ayırtın.
Herkese bedava Beko ve Arçelik televizyonlar için ilk kupon çarşamba Milliyet'te.
Bu kampanya tek ve son. Sakın kaçırmayın.
Kaçıranlar, aramaya devam edenler için Hürriyet'ten son bir fırsat.
Evet, dün Hürriyet bulamadım diyenlere işte son, son fırsat. Hürriyet telesekreterli telefon için ilk 12 kupon değerinde son özel fırsat kuponu veriyor. Şimdi sadece 88 kupon kaldı. Üstelik hemen teslim.
Hem telefon hem telesekreter. Sizi arayanlara cevap veriyor, mesajlarını kaydediyor.
Bu muhteşem kampanya Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın onayı ve tam 1 trilyon 700 milyar Türk lirası teminat yatırılarak gerçekleştiriliyor.
Kuponlarınızı biriktirin, anında sizin olsun.
Ve Hürriyet'ten okurlarına tam güvence.
Kampanya boyunca Hürriyet'in fiyatı sabit. Unutmayın, bu kampanyanın tekrarı yok. Telesekreterli telefon için sadece 88 kupon kaldı. İlk 12 kupon değerinde son özel fırsat kuponu yarın Hürriyet'te. Bu kez sakın kaçırmayın. Hürriyet, büyük gazete. Milliyet'in son büyük kampanyasında geri sayım başladı.
Herkese bedava 37 ekran Beko ve 51 ekran Arçelik televizyon için ilk kupon çarşamba Milliyet'te.
Bu kampanya 60 kupon avantajla başlıyor. Uyarıyoruz. Ultra mega kupon yok, katkı payı yok.
Ve bu kampanya son kampanya.
Milliyet'in istikrarlı fiyat garantisiyle bedava Beko ve Arçelik televizyona sahip olacağınız son kampanya.
37 ekran Beko 299 kupona, 51 ekran Arçelik 389 kupona.
Unutmayın, bu kampanyada ultra mega kupon yok, katkı payı yok.
Milliyet 2 gündür yok satıyor. Bu fırsatı kaçırmamak için bayinize şimdiden ayırtın.
Herkese bedava Beko ve Arçelik televizyonlar için ilk kupon çarşamba Milliyet'te.
Bu kampanya tek ve son. Sakın kaçırmayın.